No, no. I'm looking down from up.
Merhabalar, Osman Yıldırım ben. Şanlıurfa Mozaik Alışveriş Merkezi Bilinze, Nil Home ve Nil Dekor Genel Müdürü olarak mağazamıza hoş geldiniz. Siz Şanlıurfalılara daha iyi hizmet verebilmek için hafta sonları, hafta içleri akşam saat 8'e kadar Mozaik Alışveriş Merkezi'nde saat akşam 10'a kadar sizleri kaliteli güzel ürünlerimizle ağırlamak isteriz. Ürünlerimizi örnek vermek istersek bir tane ürünümüzde Ankara ürünüdür. Çevik markasının ürünüdür. Masamız Lumigloss'tur. Yanmaz yapışmazdır. Baby face kumaşımız vardır. Şu anda özellikle hanımların en çok tercih ettiği, dertsiz dediği, çok çabuk silinebilen. Kromajlarımız özel yapımdır. Kesinlikle kararma, sararma olmaz. Ürünlerimiz 2 yıl garantilidir. Siz Şanlıurfalı müşterilerimizi, siz değerli kıymetli Şanlıurfalıları mağazamızda görmekten kıvanç duyarız.
No,
Sandalyemizin ismi Işıltı Sandalyedir. Kromajı özel yapılmıştır. Kesinlikle kararma sararma olmaz. Sırtı özellikle poliüretandan yapılmıştır. En çok müşterilerimizden istek aldığımız ürün özellikle sırtının kırılmamasıdır. Sırt kısmında poliüretandan üretildiği için ömür boyu garanti veriyoruz. Ancak kumaşına zarar verilebilir. Sağlam, güzel bir ürünümüzdür.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always.